Taraftarsözlük.com'un sunduğu iddaa tahmin ve analiz programımız başlıyor. Evet sevgili bahisseverler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. 28 Ağustos Pazar gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz ve hedefimiz yine kazanmak dedik. İnşallah öyle olur, kupon şansımız yanımızda olsun diyerek başlayalım. Yine tam 10 tane karşılaşmayı sizler için yorumlamaya ve naçizane fikirlerimi söylemeye çalışacağım. Hem ideal hem de yüksek orandan neler yapabiliriz diye fikirlerimi söyleyeceğim. Sizlerden her zamanki gibi sadece like, beğeni bekliyoruz videolarımıza ve kanala abone olarak destek olmanızı bekliyoruz. Ayrıca şunu başta da söyleyeyim, ileri almadan dinlerseniz Cuma ve Pazartesi günleri bizim videolarımız olmuyor biliyorsunuz, iş yoğunluğumuzdan dolayı o zaman daha çok uygulamamıza vakit ayırıyoruz. İddaabilir mobil uygulamamızda <clears throat> tek ödemeyle 3 editörün kuponlarını görebiliyorsunuz. Hem Google Play'den hem Apple Store'dan İddaabilir yazarak 2D ve 2A ile herkesin nasıl katıl butonu var bütün yayıncı dostlarımızın. Bizim uygulamamız var. Uygulamayı indiriyorsunuz. Orada kuponlarımızı görüp fikir alıp oradan kuponlarınızı oluşturabiliyorsunuz. WhatsApp grubumuz için de yine ekranda yazan 2D ve 2A ile iddaabilirim@gmail.com'a mail atarak ücretli WhatsApp grubumuzun hem ücretini hem şartlarını hem ayrıntılı bilgilerini öğrenebilirsiniz. Sadece mail üzerinden dönüş yapıyoruz. Burada yorumlarda videonun altında sormazsanız sevinirim. Bu hatırlatmalarımızı yaptıktan sonra tabii ki taraftarsözlük.com'u da mutlaka takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan ve Twitter'dan en doğru ve güncel spor haberleri için aynı zamanda taraftarsözlük.com Ekşi Sözlük gibi bir platformdur. Oraya gidip yine yorumlarınızı yazıp entry açabilirsiniz. Kullanan dostlarımız var. Başta Furkan Demir olmak üzere teşekkür ediyorum. Onlar gibi sizler de yorumlarınızı yapabilirsiniz. 1-2 sene sonra buralar çoğaldığı zaman sizlerin değeri daha fazla anlaşılacak. Oraya da mail adresinizle kaydoluyorsunuz ücretsiz bir şekilde ve aktivasyon kodu geliyor. Gelen kutunuza düşmezse spam ya da gereksize düşüyor. Oradan onaylayıp daha ondan sonra giriş yapıp üye adınızla veya rumuzunuzla neyse yorumlarınızı yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi Ekşi Sözlük'teki gibi gerçek taraftarın buluşma noktasının olacağı bir yer ilerleyen zamanlarda burası. Dediğim gibi sizlere hatırlatmalarımızı yaptıktan sonra Trabzon Galatasaray maçını soruyoruz ankette ve videoyu daha sonra izleyenler de videonun altına skor tahminlerinizi yapabilirsiniz. Trabzon Galatasaray maçı ile ilgili skor tahminlerinizi merak ediyorum sizlerin de. Yazarsanız sevinirim. Sizler de aynı fikirde misiniz bakalım benimle, yoksa farklı mı düşünüyorsunuz? Ben de sizlerin fikirlerini merak ediyorum. Sevgili en başta yazan dostumun adını göremiyorum. Yönetmen, sen görebiliyor musun? Anket denk gelince şey yapamadım, göremedim. Kağıt kalem elimde bekliyorum demiş sevgili dostum. Adını göremiyorum, kusura bakma yukarı.
Evet, Aykut Kaya, sevgiler saygılar kardeşim. Yasin Katık sen de hoş geldin ve Oyun Serüveni sen de hoş geldin sevgili dostum. Evet, dediğim gibi ben güvendiğim olabilecek senaryolar çerçevesinde en güzel maçları seçmeye çalıştım. Tabii bunun dışında da yine maçlarımız var. Onları da uygulamamızda ve WhatsApp grubumuzda kullanıyoruz ve buradan da en ideal tercihleri kullanmaya çalışıyoruz diyelim. İlk maçımızla başlayalım yine. Takip ettiğimiz, bildiğimiz, sevdiğimiz, güvendiğimiz takımlardan devam ediyoruz. Zaten hep diyorum bu maçı ana kuponlara koyabilirsiniz. Güveniyorum. Bu maçı işte İdeal 2'de ya da alternatif kuponlarınızda yüksek oran hedeflediğiniz başka kuponlarınızda deneyin diye her zaman söylüyorum. Excelsior PSV mücadelesiyle başlıyoruz. 15.30'da oynanacak mücadele. PSV tabii morali bozuk geldi. Rangers karşısında iyi de oynadıkları mücadelede bir kendi kendilerine yaptıkları hata sonunda yedikleri golle boyun eğdiler ve Şampiyonlar Ligi'ne veda ettiler. Biliyorsunuz Excelsior'da alt ligden çıkan ve iki maç sonunda hem Cambuur'u hem de Vitesse'yi yenen bir takım ve alt ligden yeni çıkan takımlara her zaman dikkat etmek gerektiğini her zaman söylüyoruz. Burada da böyle olmuş. PSV'de biraz kendine gelebilmek için, morallenmek için, taraftarına kendini affettirebilmek için tabii ki burada normal oyununu oynayacaktır ve hızlı bir başlangıç yapacağını düşünüyorum ben. Bu maçtan nasıl oranlar alabiliriz diye baktığımız zaman tabii ki 2.5 üstün oranı olmadığı için geçiyoruz. İlk yarıdan hızlı bir başlangıç olmasını, Excelsior'un da belki katkılarıyla ilk yarının 1-1 ya da 2-0 bitmesinin riski 1.70 orandan alınabilir diye düşünüyorum. İlk yarı 1.5 üst öneriyorum ben. Onun dışında da maçın 1.3 ayarında biteceğini düşündüğüm için ya da 2-2 sürprizi çıkabilir ama bol gol olabileceğini düşündüğüm için 2.45'ten de 4-5 golü öneriyorum. Ama dediğim gibi ana kupona girmez bu 3.5 üstler, 4-5 goller, ilk yarı 1.5 üstler ana kupona değil de ikinci böyle alternatif kuponlara girebilir diyelim sevgili dostlar. Yani burada gidip de mesela PSV'nin kendisine 1.5 üstü söylemiyorum. Neden? Çünkü çok az oran bunun. Hani Türkiye'de 1.10 oran var. Belki bunu yurt dışında 1.25, 1.30 verirler de bir kuponumuza tamamlamak için, oran arttırmak için söyleyebiliyoruz. Ama burada bu kadar ideal tercihleri söylemiyoruz. Yani yok 1.14'ten PSV yener, yok 1.15'ten 2.5 üst, bunları söylemiyoruz. Biliyorsunuz hangi maçtan ne kadar daha yüksek oran alabiliriz diye o şekilde şartları zorlamaya çalışıyoruz. Şimdi Aston Villa West Ham mücadelesi var. Burada tabii ki zorlu bir maç. Toto'ya da koymuşlar bu maçı. Neden zorlu bir maç? West Ham 3 maç sonunda henüz galibiyet alamadı. Galibiyet alamadığı gibi gol de atamadı. Sadece Avrupa'da Viborg'u 3-1 ve 3-0'lık skorlarla yendi ama ligde henüz dediğim gibi ne galibiyeti ne de puanı yok. Aston Villa'ya da baktığımız zaman 3 maç sonunda Everton'ı yendi. Crystal Palace'a yenildi ve Bournemouth'a yenildi. Onlar da çok güven vermiyorlar. Aslında West Ham için çıkışa geçebilmek için iyi bir takım, iyi bir çıkış gibi görünüyor şu anda baktığımızda. Aston Villa'nın da bu kadar kötü yakalamışken yine West Ham'ı yenmek için oynayacağını düşünüyorum. Yani her iki takımın da oyuna gireceği, birbirinden çekinmedikleri karşılıklı çata çat bir mücadele geçmesini bekliyorum ben. Baktığımız zaman 4-3-1-2 şeklinde Aston Villa sahada olacak. Watkins ve Danny Ings yine sahada olacak. West Ham ben güvendiğim, sevdiğim bir takım ama bir türlü sonuca gidemiyorlar. Yani Lanzini gibi, Bowen gibi, Antonio gibi, Fornals gibi, Souček gibi çok önemli oyuncuları var biliyorsunuz.
Yine orta sahada Rice'la birlikte burada West Ham'ın ben artık ilk golü, yani ligdeki ilk golünü atabileceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Aston Villa'nın da kendi evinde Aston Villa'nın da golüyle beraber karşılıklı gol var. İdealde 1.52'den alınabilir. Ama dediğim gibi bu da ana kupona değil de ikinci kuponlarda denenebilir. Onun dışında benim bu maçta bir sürpriz beklentim de var West Ham'dan. Çünkü Aston Villa dediğim gibi çok iyi defansta organize olamayan bir takım olduğu için, zaman zaman sorunlar yaşadığı için, defansif zafiyetleri olduğu için hani gol yese bile West Ham sanki 1-2 kazanacakmış gibi geliyor bana. O yüzden sürpriz denemesini de sistemde yapabiliriz. 2.80 orandan West Ham'ın 1-2 kazanmasını bekliyorum ben. Hatta 1-2 skora bile bir 10 lira 20 lira yine bir deneme yapılabilir eğer aynı fikirdeyseniz diye söyleyeyim. Yani siz Aston Villa'nın yeneceğini düşünüyorsanız hiç denemeyin ama 12 oranı var dediğim gibi 10 lira 20 lira atılabilir. Sürpriz bir tercihtir. Risklidir söyleyeyim ilk iki maçımız. Evet, Cambuur Alkmaar mücadelesi 3. maçımız. Yani Alkmaar'a da her hafta hem kendi liginde hem Avrupa'da değiniyoruz. Gayet de güzel gidiyorlar. 3 senedir aynı hocayla aynı sistemde oynuyorlar. Rotasyon da yapsalar o sistem belli bir düzende devam ettiği için iyi bir sistem takımı. Hücum gücü iyi olan bir takım. Dediğim gibi bizi Avrupa'da kazandırdı. Dundee United karşısında, Rotterdam karşısında yine Gil Vicente'yi yenebileceğini söylemiştik. Her iki maçta da yendiler. Güzel oranlar aldık. Gollerinden, yenerlerinden filan falan. Burada Cambuur karşısında da yine farklı bir şey olmayacaktır diye düşünüyorum ben. Cambuur'a da baktığımızda hani Excelsior'a yenilmiş, Utrecht'le berabere kalmış ve Fortuna Sittard'ı geçen hafta yenmişlerdi. Yine Burak Yılmaz ilk golü atmıştı Sittard'da. Daha sonra Cambuur 4-1 yenmeyi başardı. Tabii ki burada Alkmaar'da deplasmanda Avrupa'da yorgunu olduğu için ve Cambuur kendi evinde biraz kapalı oynayabilir düşüncesiyle belki de yüksek oran açmışlar ama ben Alkmaar'ın bir golünü cepte görüyorum. İkinci gol riskini alacağım. 90 dakika boyunca Alkmaar yine 1.5 üst yapacaktır diye düşünüyorum. Deplasman gol 1.5 üst 1.52 orandan değerlendirilebilir idealde. Ama güvenmeyenler, ben genelde böyle söylediğim zaman hani maçın 2.5 üstte de gideceğini düşünüyorum. 1-2, 1-3 gibi bir Alkmaar galibiyeti çıkabilir. Güvenmeyenler maç sonu 2.5 üstü direkt alabilirler ama ben Alkmaar 1.5 üstü öne çıkardığım tercih 1.52'den tatmin edici. Alkmaar'ın en azından bunu yapabilecek gücü olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi bir golünü atacağını ve ikinci gol riskinin de 1.52'den alınabileceğini düşünüyorum. Dep gol 1.5 üst 1.52'den değerlendirilebilir. Gelelim dördüncü maçımız Reims-Lyon mücadelesi. Fransa'dan aldım bu mücadeleyi de. Baktığımız zaman Lyon da yine hücumda oldukça etkili bir takım. Onlar da Ajaccio'yu 2-1 yendiler ve Troyes'u 4-1 yendiler. Bunlardan da yine kazandık, uygulamamızda değerlendirdik. Reims de oynadığı 3 maç sonunda Marsilya'ya kaybetti. Clermont'u hep de farklı kaybediyorlar. Onlar da daha henüz defansta oturmuş değiller. Onu söyleyebiliriz. Hani Lyon ne kadar deplasmanda da olsa burada yine aynı Alkmaar gibi düşünüyorum. İleride Tete, Ekambi, Lacazette gibi oyuncularıyla takım golü olarak 2 gol bulabilir diye düşünüyorum ben Reims karşısında. O yüzden yine aynı Alkmaar gibi deplasman gol 1.5 üstü yine aynı orandan 1.52 orandan öneriyorum. Yine güvenmeyenler maç sonu 2.5 üstü de 1.46'dan değerlendirebilirler sevgili dostlar. İdeal tercihlerden gitmeye devam ettim burada. Ve burada Yüksek oranlı bir tercihim var şimdi. Nottingham Forest Tottenham mücadelesi saat 18.30'da oynanacak İngiltere'de ve Tottenham biliyorsunuz bize nerede kazandırmıştı? Southampton karşısında kazandırmıştı. Chelsea karşısında kazandırmıştı ama şansımızın yardımıyla tabii Chelsea orada daha iyi oynamıştı. Orada maç sonunda Conte ile Tuchel'in bir kapışması vardı hem maç içinde hem maç sonunda biliyorsunuz. Ondan sonra oynadığı mücadelede Wolverhampton'ı kendi sahasında konuk etti. Yine bir gündüz maçıydı. Yani burada 1-0'lık skora aldanmamak lazım. Wolverhampton dünyaları kaçırdı. Özellikle ilk yarıda zaman zaman Tottenham'ı hapsetti. Bir korner golüydü sanırım. Kane'in golüyle kazandılar ama golü yedikten sonra da Wolverhampton çok yüklendi. Yani bu maçın oynandığı zaman hakkına baktığınızda işte 1-3 ya da 2-4 gibi bir Wolverhampton galibiyeti ama 1-0'lık skor çıktı işte. İzlemeyen vay Tottenham'a bak Wolverhampton'da geçmiş diyecek yani. Öyle bir oyun yoktu sahada, onu söyleyelim. Nottingham Forest'a baktığımızda da onlar da 3 maç sonunda Newcastle'ı yenilerek başladılar. West Ham'ı yendiler daha sonra ve Everton deplasmanından da bir puanı çıkardıklarını görüyoruz. Burada Tottenham'da zaman zaman defansta aksayan bir takım, henüz defansa oturtamayan bir takım biliyorsunuz. Şöyle bir baktığımız zaman 3-4-3 ile yine sağda Kulusevski, ileride Kane ve Heung-min Son'la birlikte normal düzeninde oynuyorlar. Nottingham Forest'ta 3-4-1-2 şeklinde ileride Johnson ve Awoniyi ve arkalarında Lingard gibi böyle kreatif hücumda iyi oyuncuları var. Yani 4-5 tane pozisyona girip en azından bir tanesini atabilecek ve belki de bir duran toptan dediğim gibi Wolverhampton'ın yarısı kadar oynasalar gol bulabilirler diye düşünüyorum ben Tottenham'a karşı kendi evlerinde seyirci desteğiyle birlikte 18.30 seansında oynanacak bu mücadelenin Nottingham Forest'ın da golleriyle 2.5 üste gideceğini düşünüyorum. Nottingham Forest'ın golü ana kuponda değil de ikinci, üçüncü alternatif kuponlarda, yani karşılıklı gol var 1.73'ten değerlendirilebilir. Karşılıklı gol var 1.75'ten, 2.5 üstü de 1.55'ten ilk iki maç gibi alternatif kuponlarda değerlendirilebilir. Ana kupona girmeyebilir. Hatta ben bunu sistemde 4-5 gol olarak bile alacağım. Tottenham kazansa da dediğim gibi Nottingham Forest'ın da golleriyle 2-2, 3-2, 3-1 gibi bir skor çıkabilir diye 4-5 golünü tam 3.30 orandan sistem kuponlarına da öneriyorum sevgili dostlar. Oranların gösterdiği gibi böyle 1-0'lık bir maç beklemiyorum. Dediğim gibi Nottingham Forest'tan da katkılar bekliyorum. Bakalım öyle mi olacak? Biz sahada izlediğimiz, gördüğümüz ve defansif zafiyetleri kötü olan ya defansta daha iyi duramayan ve hücumda etkili takımların maçlarını seçip gollere gitmeye çalışıyorum biliyorsunuz. Bu da öyle maçlardan biri benim için. Werder Bremen Frankfurt, işte tam da burada bahsetmişken geçen hafta Dortmund karşısında Werder Bremen'i önermiştik. Sürpriz de yapabileceğini, golde bulabileceğini ve cumartesi videomda Dortmund'u anlatırken de anlattım. 89'a kadar Werder Bremen'in belki 3-1 önde olması gereken maçta 2-0 gerideydi ve inanılmaz bir geri dönüşe imza attı. 3-2 yendi Dortmund'u. Werder Bremen gerçekten hücumda çok etkili bir takım. Frankfurt'a da baktığımızda 3 maç sonunda henüz galibiyetle tanışamadığını görüyoruz. İşte Bayern Münih'ten fark yiyerek başladılar. Hertha ve Köln'le berabere kaldıklarını görüyoruz.
Werder Bremen'in defansında şüpheli bir tane oyuncu görünüyor. Frankfurt'un da defansında bir tane sakat görünüyor. Sevgili dostlar, burada da yine zevkli geçmesini beklediğim bir mücadele. Werder Bremen'de özellikle ileride Marvin Dusch çok etkili. 4-4-2 ile oynuyorlar. Ve Füllkrug yine ileride Dusch'la beraber oynuyor. Ve Frankfurt'a da baktığımızda 3-4-2-1 şeklinde oynuyorlar. Onlar da Lindström, Götze ve Muani üçlüsü ileride. Yani yine gollü bir maç vaat ediyor bana göre. Ama Werder Bremen'in kendi sahasında bu Dortmund oynadığı oyunun yarısını oynasa bile ben Frankfurt'a karşı da 2 gol bulabileceğini düşünüyorum. Tabii ki riskli bir tercihtir. Normal olarak siz varını üstünü 1.35'lerden 1.40'lardan alabilirsiniz. Ev gol 1.5 üst 1.80'den 1.81'den denenebilir. Riskli bir tercih tabii ki. 1.82'den alınabilir. Oranlar oynuyor. Ama dediğim gibi ben nasıl bir takımın dep gol 1.5 üst ya da ev gol 1.5 üst diyorsam o maçın 2.5 üstte de gideceğini düşündüğüm için normal ana kuponuna da 2.5 üst alırsın. 1.45'ten 2.5 üste gidecek bir maçtır. Werder Bremen 2-1 galip gelebilir, 3-1 galip gelebilir ya da 2-2 beraberlik çıkabilir. O yüzden 2.5 üstte 1.45'ten ana kuponlara girebilir. Werder Bremen'in 1.5 üstü de biraz daha yüksek oran hedeflediğimiz daha riskli alternatif kuponlarda denenebilir sevgili dostlar. İzlediğim şekilde bu şekilde yorumluyorum. 6. maçımızdı bu da. Ve 7. maçımıza gelelim. Yine Süper Lig'e pek dokunmamaya çalışıyorum. Henüz daha oturmadı. Yani Avrupa'daki takımlar belki 3-4 haftada oturuyor ama bizim ligimizde hem 7 Eylül'de transfer sezonu bitiyor hem de bizim takımlarımız biraz daha geç oturuyor biliyorsunuz 6. 7. haftadan sonra. Ama Kasımpaşa ile Hatayspor'un oynadığı ilk haftalarda futbollar baktığımız zaman kıyasladığımızda biliyorsunuz Kasımpaşa'da hoca gönderildi. Sami Uğurlu ve yerine Şenol Can getirildi ve geçen haftadan itibaren bir kıpırdama gördüm ben Kasımpaşa'da. Giresun'a karşı 1-0 kaybetseler de o maç 3-3'lük falan bir maçtı. Çok gol kaçtı. Hatay'da yine Antep karşısında çok pozisyon harcadı. 2-1 yenildi. İki takımın da birbirinden çekincesi yok. Çata çat bir oyun olacaktır yine diye düşünüyorum ve iki takım da çekinmeyeceği için ve kazanmak için oynayacakları için bu da bize golleri getirecektir diye düşünüyorum. Yine goller kaçmazsa, direklerden dönmezse, kalecilere takılmazsak 2.5 üst 1.50 orandan ana kuponlara da girebilecek kadar güzel bir tercihtir. Tabii karşılıklı gollerle 2.5 üste gideceğini düşünüyorum. Yoksa bir tarafın 3-0 alacağını düşünmüyorum. 2.5 üst 1.50'den değerlendirilebileceği gibi sisteme de ben bunu 4-5 gol olarak alacağım. Dediğim gibi 2-2, 3-2 ya da 1-3 böyle bir skor çıkabilir. O yüzden 3-10 oranıyla 4-5 golü de tekli kuponlarınızda MBS bir tek maç ya da sistem kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Şimdi bir diğer İtalya'da yavaş yavaş girmeye başlıyorum. Bazı takımlar nezdinde tabii beğendiğim bazı takımlar var. Atalanta'da bunlardan biri Verona deplasmanında olacak sevgili dostlar. Atalanta yine Napoli ile birlikte oldukça beğendiğim takımlardan biri.
İki maç oynandı. Verona Napoli'ye karşı 5-7 ama iki tane attı. Bologna'yla da 1-1 berabere kaldı. Atalanta'da Sampdoria'yı yendi ve Milan'la 1-1 berabere kaldı sevgili dostlar ve dediğim gibi iki takımın da oyununu beğendiğim için hani Verona sahada 3-5-2 olarak diziliyor. Çift forvetle oynuyor. Atalanta'da yine 3-4-1-2 şeklinde geçen seneden de bildiğimiz hocasıyla Zapata, Malinovski, Pasalic gibi oyuncuları var yine. Ve çekinmeden oynayacaklardır. Verona'da çekinmeden kendi sahasında yine hücum oynayacaktır. İki hücumda etkili takımın maçında birçok pozisyon göreceğiz. Yani Verona en az 6-7 pozisyona, Atalanta'da 9-10'dan fazla pozisyona gidecektir ve bunlardan 3 tane gol çıkar herhalde diye düşünüyorum. 2.5 üstü 1.48 orandan öneriyorum iki takımın golleriyle. Maçın yine 4-5 gole kadar çıkabileceğini, yani 3 gol alırsanız 2.5 üst 1.45, bir gol daha atılacağının riskini alırsanız 3.10. İşte buna ben hasta oluyorum. O yüzden 3.10 oranıyla bunu da tekli olarak, bu tekli dediğim üçlülere böyle 5 tanesinde 3 tanesi gelse, hani düşün yani 100 100 100 ya da 10-10 bile atsanız hepsinden 3 3.20 3.30 oran alacağınız için 5'te 3 bile tutsa kar edersiniz ya da bunlardan 2 3 4 4 maç seçip yapabilirsiniz. Hepsi 3 küsür oran olduğu için 2 tane 3 tanesi bile tutsa zarar etmezsiniz. Az da olsa kar edersiniz. O yüzden söylüyorum. Ana kuponlara dediğim gibi 2.5 üstü girebilir Atalanta'nın. 4-5 golü de 3.10 orandan sistem kuponlarına girebilir sevgili dostlar. Buraya kadar hala izliyorsanız, buradaysanız ve like yapmadıysanız, unuttuysanız like'larınızı, beğenilerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Videoyu daha sonra izleyenler de yine Trabzon Galatasaray maçı ile ilgili skor tahminlerinizi yazarsanız ve kanala abone değilseniz hala abone ol tuşuna basarak bedava bir şekilde bizlere destek olursanız sevinirim. Uygulamamızı da yine hatırlatayım. Başta ileri alanlar vardır. İddaabilir mobil uygulamamızı Google Play'den ve Apple Store'dan indirip günlüğü neredeyse 1 liraya 1,5 liraya gelen bir ödemeyle 3 editörün birden kuponunu tek ödemeyle görebiliyorsunuz sevgili dostlar. Bunu da hatırlatmış olalım. O Berkay Sarp gelmiş. Sevgili yeğenim hoş geldin. Seviliyorsun cansın demiş. Background yenilenmiş sanırım. Aynen. Güzel olmuşum. Beğendin mi? Renkler nasıl? Yönetmenim sağ olsun. Halletti. <laughs> Işıkları da sen göndermişsin lan. Ne kafalıyorsun beni. <laughs> Senin de eline sağlık kardeşim. Nazım Sarı hoş geldin kardeşim. Yasin Katık da fikrini söylemiş. Güzel. Emre Özer var olur abi demiş. Eyvallah sevgili dostlar. Teşekkür ediyorum katkılarınızdan dolayı. Bir nefeslendik ve gelelim Trabzonspor Galatasaray mücadelesine. Ya uzun uzun anlatılır konuşulur bu maç ama bir yandan da daha ligin başı olduğu için her türlü sürpriz de çıkabilir. Burası sürpriz dediğinde Trabzon yense 3-0 şaşırır mıyız? Hayır. Galatasaray yense 1-2 şaşırır mıyız? Hayır. 0-0 ya da 1-1 bitse şaşırır mıyız? Tabii ki hayır. Çünkü 3 sonuca da açık bir derbi. Trabzonspor tabii biraz moralman kötü durumda. Ne oldu la? Biri bir şey mi yazdı?
Abi Spor Toto yayını canlı izleyemedim. Acaba Sivas sürpriz yapabilir mi? Mehmet Delikanlı. Hemen çıkıyorsun, canlı izlemene gerek yok. Kanalda duruyor çünkü. Hiçbir yayını canlı izlemenize gerek yok. Canlı yayın bitince kanalda duruyor. Tekrar günlerce herkes izliyor. Canlıda izlemenizin hiçbir anlamı yok. Sevgili Mehmet Delikanlı. O yüzden çıkıp hemen Spor Toto videosuna geçip bütün maçlarla ilgili düşüncemi izleyebilirsin sevgili kardeşim. Dediğim gibi canlıda izlemenin bir anlamı, o sırada denk gelmiş oluyorsun ama sonradan izliyorsun. Nazım Sarı, bilgi almak istiyorum. Nasıl iletişim kurabilirim sizinle? Ne konuda bilgi almak istiyorsun kardeşim? Yaz. İşte bu şekilde iletişim kuruyoruz işte. Ya yazıyorsun ya da mail adresimize mail atabilirsin. iddaabilirim@gmail.com WhatsApp grubumuz için ve WhatsApp grubumuz için attığımız mailimiz resmi mail adresimiz iddaabilirim@gmail.com. Yönetmen ekrana yazar. Ama şu an canlı yayında da sorabilirsin. Ne konuda iletişim kuracaksın, ne konuda bilgi alacaksın anlamadım ama yazabilirsin şu anda. Evet, Trabzonspor Galatasaray mücadelesinden bahsediyorduk. Ben bundan bahsederken sen yazabilirsin. Kopenhag karşısında tabii hüsranla dönen bir Trabzonspor var. Şampiyonlar Ligi'nden elendi. UEFA'da da zorlu sayılabilecek bir gruba düştü. Antalya karşısında da bozguna uğramıştı. İki Şampiyonlar Ligi maçı arasında bunun olabileceğini öngörmüştük. Galatasaray'da da henüz sistem oturmadı. Pozisyona çok fazla giremeyen, golleri kaçıran, hatalar yapan, çok pozisyon veren bir Galatasaray var. Burada ne yapılabilir? Bruno Peres, Hamsik, Visca gibi oyunculardan yoksun Trabzonspor. Galatasaray'da da Mitsio ve Cuba yine antrenmanlara başlamıştı. İlk 11'de sahaya çıkmayabilir diye düşünüyorum ben. Şöyle bir baktığımız zaman muhtemel kadroya ileride Cornelius, arkasında Enis Bardi, kanatlarda Trezeguet ve Abdülkadir Ömür, Siopis ve Dorukhan Toköz Trabzon. Defansta da yine Bartra, Hugo. Galatasaray'a baktığımızda ileride Seferovic olur herhalde. Emre Akbaba, Yunus Akgün, Kerem Aktürkoğlu, Mertens sonradan girer mi, 90 dakikayı çıkarabilir mi bilmiyorum ama arkalarında Oliveira ile Torreira olacaktır yine. Defansta da Nelson, Abdülkerim Bardakçı, yani Bardakçı'nın yaptığı hemen hemen her maçta hatalar var biliyorsunuz. Sağda ve solda Boey ve Anholt, Van Aanholt bekleniyor. Tabii ki bu maçta ben şimdi Fenerbahçe Galatasaray maçı olunca biliyorsunuz daha temkinli oluyor ve daha az gollü maçlar oluyor ama bir Beşiktaş Fener maçı olunca daha gollü maçlar oluyor. Bir Trabzon Beşiktaş olunca daha gollü, bir Fenerbahçe Trabzon olunca daha gollü ve bir Galatasaray Trabzon maçı olunca da daha gollü olmasa da daha çok pozisyonlu oluyor. Çünkü iki takım da yine birbirinden çekinmiyor, temkinli olmuyor. Abdullah Avcı belki zaman zaman oyunu yavaşlatabilir ama Galatasaray devamlı gol arayan, gol atmak isteyen taraf olacaktır. Deplasmanda da olsa Trabzon'da kendi seyircisiyle en azından kendini affettirmek için full hücum oynayıp Galatasaray'ı yenmek için oynayacaktır. Yani iki takım da beraberlik için oynamayacaktır ama bir şekilde maçın sonlarına 70-75'ten sonra 1-1 ile ya da 2-2 ile girilirse belki berabere de kalabilirler ama maçın yine bence ideal tercihi her iki takımın birbirine gol atması olacaktır. Bu ister defans hatasıyla gelir, ister duran topla gelir, ister arkaya kaçırılan bir adam, sarkan adamla olur, ister orta kafayla olur ama bir şekilde birer gol gelir gibi düşünüyor bana. İdeal kuponlara 1.52'den karşılıklı gol var yazılabilir ve bu goller de Erken gelirse, hele ilk yarıdan bir gol gelirse maçın tempo kazanıp zaman zaman oyuncu değişiklikleriyle de olsa 60-65'ten sonra da yine goller gelebileceğini düşündüğüm için sürprizde de, yani sistemde de 4-5 gol deniyor. Yani maç sonu 0'la 4-5 gol arasında kaldım. Maç sonu 0'ın oranı 3. Ama dediğim gibi 2-2 ya da 3-2 son anda bir tarafa dönen bir maç bekliyorum. Aslında ilk tercihim 2-2'lik beraberlik ama 4-5 golün oranı da 3.50 sevgili dostlar. Beraberlikten daha yüksek olduğu için bunu da sistemde deneyeceğim. Dediğim gibi 2-2'lik bir beraberlik çıkabilir ya da son anda bir tarafa 3-2 ile dönebilir. Belki de beklentim o yönde. İnşallah bol gollü zevkli bir maç izletirler diyelim. Fikirlerim bu şekilde. Takımları kıyasladığımızda çok hazır olmadıkları için yenişemeyeceklerini düşünüyorum açıkçası. Dediğim gibi aklımdan geçen skor da 2-2 beraberlik şeklinde. İster maç sonu 0'a gidin, ister 4-5 gole gidin. Onu da sizler kafanıza hangisi yatıyorsa o şekilde değerlendirebilirsiniz diyelim. 2-2'nin skoruna bakıyorum da hiç ona bakmamıştım. 13.5 oranı varmış ha. Bunu da not edeyim de. Olmazsa bir 10-20 lira atarız buna. Evet. Geldik son maçımıza. 9. maçımızda Trabzon maçı. Evet, Nazım Sarı WhatsApp grubuna nasıl gelebilirim demişsin. Yönetmenim ekrana yansıtıyor ara ara. iddaabilirim@gmail.com mail adresimiz var. Sadece mail adresine WhatsApp grubuyla ilgili bilgi almak istiyorum yazıyorsun. Ben de sana bir metin gönderiyorum. Oradaki metni okuyup kafana yatıyorsa öyle geliyorsun. Bu şekilde. Yani chat'e de yazıyor herhalde, yukarılarda yazmıştır mail adresimizi. Ekranda da yazıyor. Bakın 2 tane D ve 2 tane A var. İddaabilirim yazarken 2 D ve 2 A var. Sonra mail gelmiyor diyorsunuz. Yanlış yazıyorsunuz. İddaabilirim 2D ve 2A ile iddaabilirim@gmail.com'a WhatsApp grubuna nasıl gelebilirim diye yazdığınız zaman sadece maille dönüş yapıyoruz. Videolarda uzun uzun anlatamıyoruz. Teşekkürler abi. Sonradan izledim. Hala tereddütüm var. Son kez sorayım dedim demiş Mehmet Delikanlı. Sivas kimle oynuyordu? İnan onu bile hatırlamıyorum. O maça ne dedim ben şeyde, Toto'da, hatırlatırsan söylerim. Trabzon kazansın abi. 2-1, 2-3 gol olur. Niye İsmail Yelmen? Ben de Galatasaraylıyım. Galatasaray kazansın 3-2. Niye Trabzon kazansın yani? <laughs> Tamam Emre Özer mantıklı, dediğim gibi 1-0 çifte şans da mantıklı, 0-2 çifte şans da mantıklı. Çünkü ben beraberliğe yakın olarak görüyorum mücadeleyi. Ne diyordum ben? Bir şey diyordum arada. Ha, Sivas kimle oynuyordu diye düşünmüştük. Vallahi hatırlayamadım. Yazarsan söylerim kardeşim ya. Evet, son maçımızda Paris Saint-Germain Monaco mücadelesi sevgili dostlar. Paris Saint-Germain her hafta bir şeyler deniyor diyorduk. Yani inanılmaz top oynuyorlar bu sene. 7-1'ler, 5-2'ler, 5-0'lar, 4-0'lar. Tabii Monaco'da 3 haftadır, yani 2 haftadır kazanamayan bir Monaco var. PSV karşısında da elenmişti. Bir de her maç kırmızı kart gören bir Monaco var. Lens'le berabere kaldılar. Rennes'le daha doğrusu. Lens'a 4-1 yenildiler. Paris Saint-Germain de eksik görünmüyor.
Monaco'da da tabii kırmızı kart oyuncusu Vanderson'un oynamayacağını söyleyelim. Şimdi bu maçla ilgili ne diyeceksin? Ha? Buradan nasıl bir oran çıkaracaksın? Yine tabii ki yüksek orana gitmemiz gerekecek. Paris Saint-Germain'de ileride hani bir sorun varmış gibi Messi ile Mbappe arasında ya da Mbappe ile Neymar arasında ama baktığınız zaman oyuna yansımıyor. Çatır çutur paslaşıyorlar, gollerini atıyorlar, gol sevinçlerini yapıyorlar. Yani 3-4-1-2 Mbappe, Neymar arkalarında Messi. İleri ucu oldukça tehlikeli yani her geldiğinde 2-3 pozisyonda bir gol tehlikesine giriyorlar. Monaco'da 4-4-2 Ben Yedder, Embolo, Diatte, Golovin, yani onlar da belki tehlike yaratmak isteyecekler ama PSV'ye karşı işte ilk golün ne zaman geleceğiyle alakalı ama yine bol gollü bir maç olacaktır bir kere. Başta artık zaten oran açmayacaklar yakında. Mesela ilk yarı 1.5 üstün oranı 1.60 denenebilir. Onun dışında benim ilk tercihim 3.5 üst, onu söyleyeyim. 1.45'ten 3.5 üste gidecek bir maçtır. Maçın 4-1 skorla tamamlanacağını düşündüğüm için 4-5 golü 2.40'dan deneyeceğim. Tekli olarak bile oynayacağım 4-5 golü ve 4-1 skora da bir 10 lira 20 lira atılmasını önereceğim. Bakın bir West Ham maçında skor tercihim vardı 1-2 12 oranlı. Trabzon Galatasaray maçında 2-2 skor tercihim var 13.50 oranlı. Burada da 4-1 skor tercihim var sevgili dostlar. Onun da oranı 13.50. Bu üçünü bile birleştirip sistem 2-3 yapsanız ikisi tutsa ihya oluruz. Tabii ne kadar tutar bilmiyorum. Sizin aklınızda da vardır bir şeyler. Dediğim gibi ana tercih 3.5 üst 1.45'ten PSG Monaco ile ilgili 4-5 gol 2.40'dan tekli değerlendirilebilir ya da bir sistem kuponuna girebilir. 4-1 skor beklediğim için de yine 13.50'den de 4-1 skora ufak bir şeyler atabilirsiniz sevgili dostlar diyelim. Evet, İsmail Yelmen de aynı fikirde. Üzülürsün tabii İsmail. Hepimiz üzüldük kardeşim. Hatta yenebileceğini söylemiştim ben ama yenemedik. PSG maçı 4.5 üst tek tercih bence 4-1. Evet, Yasin Katık da bana katılmış. Evet, Sivas maçı ile ilgili kimse bir şey söylemedi ama vallahi fikrim değişmez herhalde ya sevgili dostum. Ben yine bir bakayım. Ha, Beşiktaş oynuyor. Yok yok, fikrim değişmedi kardeşim, değişmedi. En fazla bütçem varsa sevgili dostum, Sivas'ı soran hala buradaysa bütçem varsa Beşiktaş'ın yanına bir sıfır koy yani. Sivas galibiyeti beklemiyorum. Toto'da da böyle söylemiştim. Tek geçtim ama yüksek bütçelere 1-0 önerdiğimi söylemiştim. Like'larınızı, beğenilerinizi bekliyoruz sevgili dostlar. İyi niyetli bir şekilde buradan sizlere kazandırmaya çalışıyoruz. Aynı fikirde olduklarınızı alıp 2-3 maçlık kuponlar yapabilirsiniz. Taraftar Sözlüğü takip etmeyi unutmayın. Uygulamamızı indirmeyi unutmayın. Zam öncesi like yapmayı, beğeni yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Cuma ve pazartesileri videomuz yok. Sadece uygulamamızda ve WhatsApp gruplarımızda kuponlar paylaşıyoruz. Bunu da son olarak hatırlatayım. Sevgiler, saygılar, iyi pazarlar, iyi tatiller. Kupon şansınız bol olsun efendim. Hafta içi videolarında yeniden görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Taraftarsözlük.com'un sunduğu iddaa tahmin ve analiz programımız sona erdi.
Evet sevgili bahis severler. Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı iddaabilir TV'ye hoş geldiniz.